Merhaba arkadaşlar. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bugün sizlere başkan adayınız Arda'yı tanıtmak istiyoruz.
Arda yıllar yıllar önce Temrenli kasabasında dünyaya geldi. Daha doğduğu gün gülmeye başladı ve büyürken de gülmekten hiç vazgeçmedi.
Arda hayvanları da insanları da çok sevdi. Hayal kurmayı çok sevdi. Hep çok güzel hayaller kurardı. Neşesi de buradan geliyordu.
Ve Arda benim en yakın arkadaşım oldu. Ne yaparsam yapayım benden hiç vazgeçmedi. Çünkü Arda hiçbir arkadaşını yarı yolda bırakmaz.
Bitse de gitsek ya.
Bitmesine gerek yok. Yürüyün gidelim.
Arda! Arda ne oluyor? Değiştir şunu. Ya gülmeyin, durun.
Ya, ya ne oluyor?
Ya, Arda kapı açıyor. Arda ne oluyor? Değiştir şunu.
Şeker. Ne yapacağız?
Ya komik mi? Ya böyle yapsam olur mu? Ya olmaz. Ya sustur şunu.
Hadi artık.
Dur, gülmeyin, bakmayın öyle. Dur dur elleme.
Tamam ellemiyorum artık. Ya komik mi?
Ya sustur şunları.
Ya sessiz olun. Bakmayın bakmayın öyle bir şey yok.
Evet. Artık onu daha iyi tanıyorsunuz. Karşınızda arkadaşınız Arda.
Masal anlatmayı kes de vaatlere gel vaatlere.
<laughs> Ben size bazıları gibi büyük büyük vaatlerde bulunamam. Ama tabii benim de bazı planlarım var. Mesela iki ayda bir sokak oyunları şenliği düzenleyeceğim. Hatırlarsanız bayağı bir eğlenmiştik hani.
Evet çok eğlendik. Çok eğlendik.
Bayağı.
Bayağı. Sonra ikisi de birbirinden yetenekli olan okçular Sinan ve İskender'den sizler için ücretsiz okçuluk dersleri ayarlayacağım.
Kantinde Elif'in nefis ve de sağlıklı kurabiyelerini getireceğim. Asya'nın bilgisayar dehasını da okulumuza değerlendireceğim. Kısacası okulumuzu en az kendim kadar eğlenceli bir hale getireceğim.
Tamam tamam yeter. Evet. Bu kadar boş laf yeter bence. Sevgili başkan adayımız Arda'yı biraz da sahalarda, icraatta görmek isteriz.
Sizleri okçuluk düellosuna davet ediyoruz. Var mısınız?
Kabul. Biz her zaman hazırız.
Peki.